Geç bakayım. Otur paşa.
Teşkilat daha iyi bir ev ayarlayamadı mı?
Çukurdan çıktın. Şimdi evi mi beğenmiyorsun?
Seni ve arkadaşlarını o çukura gömeceğim.
Bu çukuru biz zaten gömdük. Hatırlamıyor musun? He? Anton da senin gibi konuşuyordu. Sonrası malum. Atmacaya yem oldu.
Bir gün seni de avlayacak bir avcı çıkar. Bence çöz ellerimi de kapışalım.
Sen o hakkını çoktan kaybettin. Namerde mertlik yapılmaz.
Öldür beni Atmaca, öldür.
Seni öldürmeyeceğim. Beni öldür diye yalvaracaksın.
Büyükelçilikle temasa geçin. Her şeyi saniye saniye bilmek istiyorum. Gerekirse Alman dışişleriyle konuşsunlar. Kapatıyorum, hatta biri var. Efendim?
Benim Ömer.
Ömer? Ömer iyi misiniz? Neredesiniz? Ne oluyor? Bağlantı bir anda koptu.
Kaptan benimle.
Aldınız yani adamı. Tamam, çıkın hemen oradan.
Şimdilik zor görünüyor.
Neden?
Korkut, Pehlivan ve Gizem'i aldılar.
Ne demek aldılar? Kim aldı?
Sanırım istihbarat.
Yakalandılar yani.
Aslında bilerek yakalandılar. Kaptanı çıkarmamız için.
Ömer. Ben sana söyledim bunu Ömer.
Ekip olarak karar verdik Neslihan. Ben vazgeçsem bizimkiler durmayacaktı. Bu herifin kaçmasına izin veremezdik. Vermedik de. Onları çıkarman lazım.
Keşke bu kadar kolay olsaydı. Bunun başka yolları da vardı.
Tamam. Şimdi o yollara başvurabilirsin.
MİT personeli olduklarını biliyorlar mı?
Resmi olarak hayır. Full kamufleyiz.
Onları konuşturmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar.
Ölürler ama konuşmazlar. Benim kadar sen de tanıyorsun onları.
Ya göçmenim diyorum ben, göçmen, göçmen. 3 yıldır buradayım, Iraklıyım. Adım Hasan.
Peki gerçek adın ne?
Hasan dedim ya işte. Bakın bir yanlış anlama var, bırakın bizi.
Adamı nereye sakladınız?
Hangi adamı?
Bu adam.
Bu kim ya? Kim bu? Ya ben bu adamı tanımıyorum.
Başkanım.
Gizem, Korkut ve Pehlivan'ı aldılar.
Ne?
Alman başkonsolosluğuyla irtibata geç. Takasa girebileceğimiz bütün kozları oynayacağız. Onları hemen oradan alalım.
Hemen ilgileniyorum.